Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Öldü mü lan? Öldü mü? Evet. Bugün ay kaç lan? yirmi dokuz Mayıs. Çarşambada parkta oynuyoruz. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Benim yaş kırk iki, Bekir'in. Tabii ki üç.
Ya Bekir Aga ondan sonra sen kayma.
Tamam kaymam.
Oy, oy, iki yüz kırk volt.
Geri zekalı ya.
Ne oluyor lan?
Ağzını topla.
Ya tamam o zaman çıksan da ya.
Sen buraya mı?
Ah, özür dilerim.
Tamam gel Allah Allah.
<laughs> Ayağıma takıl. Düştü, canlı canlı çektik adamı. Uy, adam çıktı lan. Oğlum adam sporcu lan. Adam çocuğu lan adam. <laughs> Uy, abim düştü yatıyor. Kendimi de çekin. Nereye gidiyor? Yakalayın lan. Lan nereye gidiyor? Hadi lan hatırınıza ben de gelin. Oh. Abiler. Ben de kayacağım da sığamadım ki bu. Evet kayıyoruz. Evet abiler. Uy.
Dur çıkacağım.
Kay abi kay.
Kay kay.
Kay sen kay. Hadi kay çabuk şerle.
Emine şu an çarşamba merkezde.
Gel hadi.
Birazdan yanımıza gelecek.
Al ağzını vurursun. Ağzını vur.
Evet. Bekir kayıyor.
Gel sıra sende.
<laughs>
Hadi üçlü. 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 Yeter ulan.
Üçlü de üçlü, üçlü.
Büklüm büklüm.
Yolları ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorum. Evet şu anda <laughs> İşte her şeyi çekiyor bak, her şeyi kanıtlıyor bu şahit. Küfür müfür. Lan oğlum azgın mı lan bu, evlenmek mi istiyor? Ay, hayırdır hayırdır. Hamza çok terlemişsin lan, kola alalım bari ya.
Dur.
Evet arkadaşlar şu anda
Evet arkadaşlar bugün
e, birazdan videoyu kapatıyorum. Var mı bir isteği olan? Yok. Hamza uyuyor. İsteği videoda selam göndermek isteyen mi demek istedim, sen kola al diyorsun. Oy işte bu komando komando komando.
Aleykümselam, ben de Cebrail.
Komando komando komando.
Cebrail! Ne yapıyorsun aga?
Yusuf ne oldu?
Ben Azrail, sen Cebrail. Cebrail.
Ağacımız çarşambada. Of. Aa, Yusuf burada. Ha, Bekir de orada.
Evet uyuyor.
Uy, Bekir kendi kaydı, kendi kaydı. Aa, ne güzel yerde. Oturacağım ben, oturacağım. Şşş. Uy.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Adım Azrail. Erkan Baş da olabilir.
Bu ne ya?
Oh.
Sen kimsin? Ben Maskeyim.
Oh, ne güzel ya.
Buraya.
Evet. Bugünlük yeter bu kadar çekimimiz. Daha çekmeyebiliriz. Çarşambadayız zaten. Oh ulan. Ne oluyor ya bugün? Cenabet günümüz bizim bugün. <laughs> Ay kuş. Bekir kuş buldu. Ay kuş. Oh. Buraya çarptım ya.
Baba Yusuf nerede?
Yusuf mu? Bakayım lan. Ha. Yok.
Aa, orada it. Nerede?
Kafanı mı vurdun lan oğlum?
Hı.
Nereye?
Oraya.
Demir mi orası?
Ha, şura. Şura. Bura mı? Bura mı? Bura. Başım ağrıyor.
Su iç su. Yüzünü yıka.
Yusuf'un başı ağrımış.
Vurdu ya, gel gölgeye gel.
Gel gölgede geçer.
Su iç. Sallanacak mı Bekir? Sallanacak mı? Tamam. Hadi hoşça kalın. Heh, tuttum ben seni. Ha, tamam. Hadi hop. Oy. Çok güzel ya. Uf, oğlum o ne lan? Ne koktu lan? Herkes iyi bakın kendinize, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay.